Merhaba, bugün Hayat Spikerlerinde en kötü giyinen, en rüküş futbolcuları göreceğiz.
Evet, bakalım.
Muhteşem bir liste yaptık ve 10. sırada Messi var.
Messi.
Ya hakikaten forma forma gidiyor abi ama bu nedir ya baba?
Forma yakışıyor, tamam. Ama bu olmamış.
Baba bu nedir?
Şimdi bir ödül törenindesin. Bu çiçekler nedir?
Soldaki abi okey, o sağdaki şey gibiydi böyle onur verilen üniversiteler olur ya, Abdullah Gül'e böyle şey veriyorlardı.
Soldaki hakikaten Afrika. <laughs> Aynen. Ve burada puanlı bir ceket görüyoruz.
Ona benziyor.
Ve kimden?
Veliahtı.
Veliahtından esinlenmiş tabii ki.
Veliaht. Aynen öyle. Şimdi takdir ettim.
Yakışmış da. Evet.
Biraz serseri, serseri, azıcık serseriliği var.
Normal hayatta nasıl? Böyle. Biraz evet. Yine bir ödül töreni ve
Yani dikkat çekmeye çalışıyor.
tabii ki. Ve eskilerden.
O parmak arası seviyor sanırım. Parmak arası terlik.
Seviyor. Yazın böyle takılır genelde.
Şap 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 gidiyor. Zokora. Emre Zokora'nın çok ilginç bir tarzı var.
Zokora. Evet, Trabzonspor'da onu gördük.
Çok ilginç bir tarzı var. Teyzelerimizi anımsatan.
Evet.
Ya bu zencilerde genel bir tarz var. Kültür şoku yaşadığını ben düşünüyorum.
Düşünüyorsun.
Acayip. Şimdi var mı o pozlar elimizde? O davaya gittiği bir pozu var hakikaten. Hakimi korkuttu. Zenci şeyde var bir rap şarkıları da rap kariyeri de var biliyorsun.
Evet. Var.
Daniel Alves.
Daniel. O saç stili ne?
Saç mı o?
Saç biraz bir tutam saç kalmış orada.
<laughs> Berberi sanırım iyi değil.
Ya müthiş bir tarz gerçekten.
Hakikaten Dani Alves'e bak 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 Power Rangers gibi bak.
Bak. <laughs> Michael Jackson gibi. Evet, yine bir kafede otururken
Burada çay 3,5 lira olurken ben diyor. 3,5 lira olduğunda ben.
boncukları, saatleri, gözlüğü, beresi.
Ya aynen öyle ve benden bu kadar diyen Ronaldo Portekiz'de olmasından kaynaklı bir giyim stilinde sıkıntılar var.
Var evet.
Bakıyoruz buradaki gerçi çoğunda sıkıntı var.
Arkadaşları. <laughs> Çoğunda sıkıntı var.
<laughs>
Şu atkı nedir? Onu bilemiyoruz.
Kadir İnanır abimize özenmiş olacak ki ve evet o kazak harika.
Özenmiş. Ay.
Harika. Quaresma ile çok zaman zaman dostlukları vardı derken Quaresma'nın bir başka çetesi Manuel Fernandes.
Fernandes, Fernandes.
Dumanlar.
İstanbul gecelerinde yine
İstanbul gecelerinde ağır abi takılırken Fernandes.
ayakkabı dikkat çekiyor tabii. Yine pozları tabii ki William'e yakından benziyor.
Aynen öyle. Vilayem'e ben benzetiyorum kendisini. Türk gençlerimizi de olumsuz etkiliyor.
Olumsuz. Bu yüzden gönderildi.
Bak bak bak. Ayakkabılara dikkat etmen gerekiyordu orada.
Kırmızı özel.
Uyum kombinini yaptığını görüyorsun ve evet işte benim bizzat gördüğüm o muhteşem ayakkabı.
Evet. Favorim. Leopar deseni bir ara modaydı.
Leopard Fernandes.
Modaya uymuş. Ve Bob Marley hayranı aynı zamanda.
O modayı çıkartan Fernandes'tir.
Bob Marley olmadan maçlara çıkmıyor.
Öyle mi? Hakikaten. Keyifli bir adam ve Benzema'ya geldik.
Yani tabii Benzema'nın olayları var.
Emre. Şimdilerde Rihanna ile işi pişirirken o 90 bin liralık hesap biliyorsun.
Oha, yakalandı işte, yakalandı.
Künefeyi gömmüş Rihanna ablamızla.
Tabii ki. Kim bilir neler var orada.
Aynen İskender'ini yapmış, kebabını yapmış.
Tabii tavlamak için bu tarzını değiştirdi Benzema da zaten.
Ya, aynen öyle bakıyorsun.
Rihanna'yı. Şapkaya bakar mısın? İnanılmaz gerçekten.
Ellerini cebine bak, sokuşuna, sokuşuna kurban diyebilir miyiz?
Tam böyle yarım <laughs> ama bu poz aman Rihanna görmesin.
Manitalarla <laughs> Neymar. Neymar cennet mahalleli çıkışlı.
Güzide, İstanbul'un güzide ilçelerimizden karizma bir arkadaşımız.
Tabii tabii ki. Tabii ki.
Küpeli, zayıf bir çocuk.
Ha, bak işte.
Bak, burada Türk olduğunu belli eden heykelle pozlar. Ve evet, takım elbise altına
İşte o poz. Senin altına spor ayakkabı modasını başlatan adam aynı zamanda.
aynen öyle. O cebindeki bir şey değil mi? O telefon falan olsa gerek.
Ne bir şey sanki, evet. Hesap makinesi de olabilir, bilmiyoruz.
Evet öyle o be. Ve Juan Pablo Sorin Emre.
Sorayım tabii. Onun da Quaresma'dan farkı yok, görüyoruz.
Geçmiş. Aynen öyle. Bu pozonu bu listemize soktu.
Soktu. Tek başına yetti yani.
Yetti ve işte o adam diyebilir miyiz?
Ve işte Quaresma
Aynen öyle. Quaresma, Quaresma.
işte bakınız. Bakınız yani.
Bak hamile elbisesi var Quaresma'da.
<laughs>
Ve Ronaldo ile ikisini de görüyor musun o kazakla?
İşte
Ronaldo'yu nasıl etkilediğini. Birçok yıldızın altında Quaresma damgası vardır bu kötü giyinen yıldızların altında.
<laughs> çok derinden etkilemiş hakikaten kırmızı ceketi.
Bak. Ve Quaresma ve çetesi.
Yine çete. Arkada Simao var gördün. Hugo Almeida.
Aynen öyle. Fernandez ve işte o adam.
Ve listenin zirvesi.
Aynen öyle. Açık ara zirvesi.
Kanuni'ye özendi bir aralar.
<laughs> İşte bak bu tarz o.
<laughs> Hacca gitmiş. <laughs>
Ayrıca zaman zaman gidiyor. Umre'ye birçok defa.
Gitmiş. Evet.
Yeşil ayakkabıları da çok moda oldu.
Çok moda oldu.
Dünyanın en kötü giyinen futbolcusu ünvanını bizden aldı. Açık ara gömdü.
Bizden aldı. Hak etmiş ama. Hak etmiş.
Hakikaten öyle.
Deri pantolonu.
Eşi de ondan bak, eşi de ondan aşağı kalır değil.
Değil. Birbirlerini bulmuşlar.
Tamam, teşekkür ederiz dinlediğiniz için.
Hoşçakalın.